Evet, arılarımızın ilkbahar ilk bakım zamanları başladı. Yaklaşık bir aydan bu yana arılarımızı desteklemeye çalışıyoruz ki koloni sayısı yüksek olsun ki bal döneminde verimliliğini fazla alalım. Şimdi hem yumurta kontrolü yapıyoruz, hem ana kontrolü, hem de durumunu genel özellikle bir kontrol ediyoruz. Şimdi şöyle yakından da bakarsanız çerçevenin yüzde doksan dokuzu kapalı yumurtayla kapatılmış. Gayet kuvvetli, güzel bir kovan. Ortalama bir çerçevede iki bin beş yüz beş bin arası yumurta oluyor. Görüyorsunuz hepsi kapatılmış. Önümüzdeki günlerde bunların içinden yavrularla çıkmış olacak inşallah. Güzel, kuvvetli bir kovanımız. Yeni ilk çerçevemize daha bakalım. Arıların ilkbahar dönem bakımları çok önemlidir. Bu dönemde arıya bakarsanız bal döneminde verim alırsınız. Aksi halde arıya bakmazsanız arı oğul verir, kuvvetlenmez, ilerlemez. Evet, farklı bir çerçeve açtım şu anda. Gayet güzel. Bu arada ana yumurtası kontrolü de yapıyorum ki arılarımız oğula gitmesinler diye. Bu kontrolü de gözden bırakmıyoruz. Tamam abi.